Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni mobil oyunun demosu çıktı. Ee, bugün sizlerle bu oyunda haritanın boyutlarına bakacağız. Yani demo versiyonda harita ne kadar? Çoğu kişi bana yazıyor abi harita çok küçük, çok küçük, çok küçük. Ben de bugün dedim ki bir bakayım ne kadar küçük. Ben fazla yol yapmadım. Geçen gün oyunu incelerken sadece bir tarafa doğru gittim. O tarafta da hani e, gittikten belli bir süre sonra zaten yol kapalıydı. Bak mesela burada da şu anda bütün dönüşler kapalı. Bak hiçbir dönüş yok. Görmüş olduğunuz gibi bu demo olduğu için böyle olması normal. Demo bak, beta değil. Beta ile demoyu karıştırmayın. Beta e, oyunun bitmemiş halidir. Yani oyunun eksikliği halidir. Mesela işte e, ne bileyim bazı sorunlar vardır oyunda ama bitmemiştir oyun. Ama demo oyunun belli kısa bir bölümüdür. Yani kısa bir bölümü, belli kısa bir bölümü. Yani burada haritanın çok çok büyük olmasını falan bekleyemeyiz. Oğlum bir ses geldi ama inşallah kartelden gelmemiştir. <laughs> Yani şimdi bana çok diyorlar. Ya niye bu kadar küçük, niye bu kadar şey falan filan. Dediğim gibi demo arkadaşlar. Bu yüzden size demoyu altını çizerek anlatmak istiyorum. Demo kısa bir bölüm, belli bir bölüm, belli bir kesimi olur oyunun. Zaten bu mantıkla yola çıktığımız zaman oyunda belli bir kesim var. Dorsemiz var, bir tane tırımız var. E başka tırın olmaması da normal, başka dorsenin olmaması da normal. Hatta modifiye seçeneklerinin tam olmaması bile normal. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. İleride ben geçenlerde bir video çektiğimde sola doğru dönmüştüm. Orada ana yola gittik. Biraz ilerledik, orada bitti. Bakalım şimdi sağ taraftan gidince e, nereye kadar gidebileceğiz? Oğlum aracı burada bırakacağız son sona. <laughs> Bakalım şimdi sola değil de sağ tarafa döndüğümüzde e, orada yol ne kadar uzak, ne kadar alan var göreceğiz şimdi sizlerle beraber. Araç da yalnız bayağı iyi gidiyor ha. Motor, motor da bayağı bayağı bağırıyor. Şu ileriden sağa döneceğiz arkadaşlar. Bak buralar hep bozuk yollar. Buraları da zaten göstermiştim o videolarda. Kartlarda videolar çıkacaktır. Onları da izlemek isterseniz beklerim tabii ki. Buradan sağa döneceğiz şimdi. Geçen sefer dediğim gibi buradan düz gitmiştik ve oradan ana yola çıktık. Ee, oradan da zaten belli bir süre gittikten sonra yol bitmişti. Buradan şimdi sağa döneceğiz. Lan kaza yapacağım. Galiba direksiyon hakimiyetimi kaybedeceğim. <laughs> Bakalım şimdi nereye kadar gidecek yol.
Lan yol bitti. Buradan döndürebilir miyim? Nasıl döndüreyim oğlum? Sen de var ya. <laughs> Buranın yolu da bu kadarmış arkadaşlar. Zaten yük almak, yük götürmek yok. Onlar da yok biliyorsunuz demo olduğu için. E, yolların da çok çok uzun olması da mantıklı olmazdı açıkçası. E, o yüzden pek bir şey de fark etmiyor. Şuradan tırı çıkaralım. Ya öyle işte arkadaşlar. Bugünkü videonun da böylece sonuna gelelim. Yani bugün sizlerle haritaya baktık. Ne kadar büyük, ne kadar küçük. Ee, onu inceledik. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.